Unicornlar. Şimdi sizlerle okuma yazma etkinliği yapacağız. Daha önceden A sesini çalışmıştık. Unutmamak için tekrar yapalım. Ben buraya A sesiyle başlayan kelimeler yazdım. Gene aynı şekilde şu ahşap harflerimizi kullanıyorum. Sizler dediğim gibi kağıt üzerine yazıp o şekilde de çalışabilirsiniz. Hemen bir tanesini seçeyim. Hemen bakarak aynısını yazıyorum. Acaba N harfim? Diğer ne? Diğer ne? Evet, buldum. Buradaymış. E harfim. A sesiyle başlayan anne kelimemi yazdım. Şimdi diğerini yazalım. Evet, bir tane daha A'ya ihtiyacım var. Evet, o da burada. Evet. Ağaç kelimemi de yazdım. Bir sonrakine geçiyorum. A. B, B, B. Bir tane daha A'ya ihtiyacım var. Evet. Diğer A'mı da buldum. Evet, aynısını yazdım. A ile başlayan araba kelimesini de yazdım. Çocuklar, sizler de bu şekilde A sesini pekiştirebilirsiniz. Anneleriniz ve babalarınız bu şekilde kağıtlara kelimeler yazarak sizlere yardımda bulunabilirler. Sizleri seviyorum. Fotoğraf ve videoları bekliyorum. Görüşürüz.